Bir müşterimizden gene küçük şarjlı cihaz geldi. Ferm markaymış. Gayet güzel ama bataryası çabuk bitiyor dediler. Buna gene Aspilsan koyacağız. Bir tane de armut batarya tipi getirdiler. Şenker yazıyor. otuz iki volt yazmışlar. Tabi bu on iki volt. otuz iki volt olmaz. üç amper de biraz zor. Büyük bir ihtimalle içindeki piller bir nokta üç amperdir. Biz gene buna Aspilsan yapacağız. iki bin dokuz yüz miliampere yükselteceğiz. Küçük şarjının içinden de bin üç yüz miliamperlik pil çıktı. Şimdi biz bunu iki bin dokuz yüz miliamper Aspilsan'la değiştirelim. Pilimizi monte ettik. Yalıtımlarımızı da yaptık. Daha önceki pilde zaten yalıtım da yoktu. Şu şekilde arpa kağıtlarımızı yapıştırdık. Toplayalım şimdi cihazımızı. Topladık. Gayet güzel oldu. Bir şimdi beş santimlik vidayla bir deneyelim. Evet, gayet güçlü oldu. Armut bataryamızı da söktük. Gördüğünüz gibi bin beş yüz miliamperlik pil çıktı içinden. Biz Aspilsan'ın gene iki bin dokuz yüz miliamperlik pillerini monte etmiş olduk. Yalıtımlarımızı da yapıp pilimizi kapatalım. Pilimizi de kapattık. Şu şekilde. Evet. Gayet sağlıklı oldu. Müşterimize hayırlı olsun.